Merhaba arkadaşlar, yeni video hoş geldiniz. Ben Erdem Bokuz'dan Minecraft Hunger Games oynayacağız arkadaşlar. Hunger Games'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ve böyle F beş yapınca şu adam Ali sanmayın, bu adam Ali değil. <laughs> Tamam beyler ya, boş verin. Ee, şimdi birinci sanat map'indeyiz arkadaşlar. Bu üçüncü denemem artık, yani like atın. Aa, bir Hunger Games videosuna dokuz tane dislike gelmiş. Ne oluyor yani? Yani ne oluyor amına koyayım? Hani benim bir yanlışım varsa söyleyin ki düzelteyim arkadaşlar. Hani bunu da söylemiyorsunuz. Direkt dislike butonuna basıyorsunuz. Tamam, balta aldık. Yani bu beni bayağı bir üzdü. Yani artık ne yapayım? Yani benim hatam neyse hani söyleyin ki düzelteyim. Ama benim hatamı da söylemiyorsunuz. Bu adamı keseceğim. Sağ kardeş falan geldi. Neyse şunu da keseyim. Kılıcın yok değil mi? Aynen, kıza daldık ama ayıp olmaz değil mi kardeş? Ha? Oh, yemek çıktı. Çakmak da, çakmak da varmış. Şunu bir, şunu da iki. Anam. Aa, at şunu. Korktum ya. Of of. Ya. Neyse ya, işte video çıkarmak böyle beyler. Ay şöyle gideceğim bakalım. Şurada adamlar var mı? Oha amına koyayım. Tepede biri var. Şurada da ikisi kapışıyor. Ben onlar mı dalsam? Yoksa tepede <laughs> o neydi o? Tepedekine mi dalsam bilemedim. Şimdi bunlar ikisi kapışıyor. Ee, birine kılıcı mı? Biri kılıç mı çekti lan, ne oldu? Ee, burada adam var. Neredesin? Hah evlat. Evlat sen niye chest toplamadın? Za. Lan düşsene. Oğlum topladın mı lan burayı? Manyak. Aşağıda adam mı var? Bana mı öyle geliyor? Neyse şurayı da toplayayım da. Neredeydi? Ha. Oo cici. Demir kılıç çıktı lan. Ay abi. Şunu da takayım lan. Tamam beyler, şu an iyiyiz ya. Demir kılıcımız var. O beni mutlu etti. Ha, demir kılıç. Ya deminden de oğlum taş kılıçlıya kesildim lan. Öyle bir hackti ki adam, adamı tebrik ettim. Yani adamı bayağı bir güzel hackti dedim. Adam da sağ ol dedi. Yani böyle bir şey. Ne oluyor dedim. Hocam sen liseli misin dedim. O da değilim dedi. Ya neyse ya, siz bunları takmayın oğlum. Ben arada böyle sallıyorum. Oha lap chest bu arada. Lan. Aldınız sandım lan. Buraya kim girdi? Buraya benden başka kim girdi lan? Lan. Neyse ya, yukarı çıkacağım artık.
Evet, şu yemeği de yedikten sonra hmm, bunu gene bu pazar akşamı çekilmiş bir video. Eğer bunu izliyorsunuz, e, genellikle pazartesi veya salı izliyorsunuzdur. Şu an pazar akşamı çekiyorum. E, şimdi pazar akşamı beyler. <laughs> Of, elim yağlanmış. Dur, elimi siliyorum şu an. Ay. Of, adam kesmem lazım ve benim güçlenmem lazım çünkü e, burada çok chest yeri bilmiyorum. Buraya Ali'yi getirin. Ali her yeri biliyor ama. Of. Hmm, ortada şu adamın bir boku yok. Ben bunu keseyim en iyisi. Gel buraya dostum. İyi ya, bunların bir boku yok. Benim de benim de her şey, her bokum var. Acaba bunun botu mu var? Hayır. Skin öyleymiş. Abla, abla sen ne yaptın ya? Abla. Ana oltası var. Za. Bu kesildi beyler. Gel buraya dostum. Ananı. Hah, tamam. Asla buna kesiliyorduk. Gel hocam gel. Seni de keseyim mi? Ha? Ha, kesmemi ister misin lan, söylesene. İbine evladı. Tim tim aynen, tim tim. Tim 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 kanka. Gel. Gel gel tim tim. Valla. Dur. Video. Video yazayım da adam bana yavşasın nasıl. Ha, tamam. Video. Dur bir daha yazayım aynen. Video evladım gel. Gel gel. Gel la gel. Adam gelmesin bak. Aa! Beyler ben tim olmam. <laughs> Ananı. Tamam ya sen gelme, ben seni deathmatch'te keserim. Beyler. Beyler dedim ya adama. <laughs> Piçin torunu. <laughs> Ananın, ananın o yayı bana vermen lazım. Aa, chestplate'ini de lazım ha. Gel. Gel oğlum chestplate. Aa, sağ ol. Sağ ol la, eyvallah. Videodayım. Oo, yayı attın, sağ ol kanka. Oğlum videodayım demeden önce attı bu. Ama gel. Gel hocam gel. Ananın. Oha. <laughs> Abi bu kadar da noob musunuz lan? Gelmeyin bakın. Bu itemlar benim. Şimdi efendime söyleyeyim, bunu giydik. Şunu giy. Gerisini yak.
Aynen yak. Çünkü bunu başkaları alıp gelişebilir. Ay, ay abi. Bu el bayağı bir kolay oldu beyler. Bayağı bir kolay oldu. Şimdi odama biri gelirse ben sıçarım var ya. Oğlum benim chestplate'im yok. Ha siktir ya. Acaba orada chestplate var mıydı? Bak şimdi merak ettim. Anan, anan yavrum anan yuh. Ana doğru. Biz bunu kovalamıştık değil mi? Acaba bu diamond falan mı yapacak? Ananın, ananın, oha! Hacker'ın dibi. Hacker'ın dibisini kostum. Kostum ne lan? Tamamdır hadi. Durun beyler, yemek yiyeceğim. Lan. Abi adam ayrı set yaptı ya. Biz hala ezebet. Of, abi. Yapmayın ama lütfen. Bak deathmatch'teyim oğlum. Böyle çıkarmam lazım hadi. Hadi savaşın hadi. Hadi lütfen. Hadi. Durun ben de şu chestleri toplayayım. Oo cici. Tamam tim tim. A B'si tim. A B'si tim bak. Ebesinin nikahını yaparım sana. Gel şunu keselim hadi. Tim tim. Tamam tim. Gel. Ha doğru bu şey la. Ee, bu suda yakaladığımız çocuk. Doğru, adından bildim. Şimdi bu adam bana geliyor bak bak. Şerefsizin evladı. Tamam kes onu sen. Gel. Tamam lan tim işte anladık. Şimdi benim bunları oynatmam lazım. Çünkü beyler ben ölürüm. Yani ben bayağı bir ölürüm. Çünkü ben ayaklarım falan titriyor. Sus lan! Videodayım sus! Abi. Hadi. Koçum vur şuna. Helalsin. Dur şimdi item alayım bekle. Bekle. Lan amını siktim bekle diyoruz. Amına siktim. Orospu evladı. Piç. Şimdi beyler ben bu adamı oklayacağım. Lan oğlum. Has has has. Gelme lan. Ananı.
Hadi. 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 Beyler bir daha yakarsam belki kazanabilirim. Za. Şimdi git. Git gebe. Oo! Oo! G G! G G! G G beyler. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Gerçekten çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Abone ol butonuna da basmayı unutmayın beyler. Yani bu kazanış, kazanış için görüşmek üzere. Hoşça kalın.